Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile değil, Hinel Brawl Stars oynamayacağım. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber <clears throat> musallat oldu bize 666 yani İlmunalti. Arkadaşlar Selman Ekin'in Yekin mi Ekin mi artık kardeşimizden dalga geçmiyorum. Onun WhatsApp numarasını istiyorum. Ve ondan ayrıca arkadaşlar Siren kafanı halletmeyin onu konuşacağım ondan ve İlmunalti'ni. Şimdi arkadaşlar kalemi göstereceğim. Bu yeri keseceğim arkadaşlar. Ondan sonra göstereceğim. Şimdi keseyim geleceğim. Arkadaşlar kesip geldim. Şimdi kameranın açacağım ve kalemi göstereceğim. Gördüğün gibi kalem. Kalem ve kalemin kabı. Şimdi bu siteden göreceksiniz ve kalemin kabı. 05P. Şimdi kameramı kapatayım. Bir zahmetlik. Şimdi arkadaşlar neden değilsin sordunsa İlmunalti vardı. Yani İlmunalti'nin işidir. Şimdi girdiğim siteden göreceksiniz. Buraya 600 666 kargo kargo ve burada benim gösterdiğim kalemin aynısı var. Bak ilk başta değil. Alttan Neon1.com olmana bakmayın arkadaşlar şimdi. Neon1.com olmana bakmayın arkadaşlar. Yani kalemin aynısı İlmunalti kalemi. Kalemin aynısı neon1.com'dan geliyor. Ve bunu bana İlmunalti gönderiyor. Yani kalem aynısı İlmunalti bunu bana gönderiyor. Neon1.com'un İlmunalti ile alakası vardır ve aynısı da odur. Yani aynı İlmunalti'nin kalemleri neon1.com'da geziyor. Yani neon1.com İlmunalti ile alakalıdır. Ve neon1.com'dan sipariş etmeyindir. Selman Ekin WhatsApp numaranı verirsindir inşallah kardeşim. Kısa bir video olduğunu anladım. Yani kısadır. Bilmiyorum da. Şimdi arkadaşlar hemen buradan arkadaşlar ayıptır da ben ne kadar video yüklemişim acı. Bunları bir siz Yok, bunları bir sileceğim şimdi.
Evet arkadaşlar.
Videomu kestiğimden sonra. Şimdi Videomu keseyim, bunları sileyim, videomu yayınlayacağım. Arkadaşlar kaydımı kestim. Abi artık videomu kısa kestim. Videom kısadır. PUBG Mobile falan oynayacağım. Ya da yeni oyun var, bilmiyorum. Yani videomu burada bitiriyorum. Neon1.com'dan asla sipariş etmeyindir. O program İlmunalti ile alakalıdır. Bunu size diyeyimdir. Aklınızda kalsın. Şimdi ben videomu bağlıyorum. Bay bay. Selman ki WhatsApp numaranı gönder kardeşim. Yani konuşacağız senin.